Bugün yine çok önemli bir konudan bahsedeceğim. Daha önce hayalimize yaklaştığımıza dair 5 işaret videosunda bilinçaltımıza eğer doğru koşulladıysak dışarıda göreceğimiz bazı işaretlerden bahsettim. Bugünse bilinçaltımı doğru koşulladığımı nasıl anlarım veya dışarıdaki o büyük şeyler ve küçük şeyler madem bir enerji ise neden bir Clio veya Ferrari, neden 1 dolarla 1 milyon dolar arasındaki bu çekim bu kadar farklı oluyor? Birini kolayca çekebilirken öbüründe zorlanıyorum. Madem ikisi de enerji ise, madem evrensel açıdan bir fark yoksa bu neden bazen zor bazen kolay oluyor? Bu çok önemli iki konuya değindim ama önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmadığın için sana sonsuz minnettarım. Bilinçaltımı koşulluyorum. Bir hayalim var. Devamlı olarak da doğru bir şekilde koşulladığımı düşünüyorum. Fakat bundan nasıl emin olabilirim? Yani gerçekten bilinçaltımı doğru koşulluyor muyum? Bunu nasıl anlayabilirim? En önemli testlerden birisi. Bunu sen de test edebilirsin. Normalleştirmek. Yani o hayali kurduğunda eğer o sana normal bir şeymiş gibi geliyorsa o zaman bilinçaltını doğru koşullamışsın demektir. Eğer o şey sana büyük, inanılmaz, mucizevi şeyler olarak geliyorsa demek ki hala yolun başındasın, doğru koşullama yapmamışsın demektir diğer taraftan. Yani ne kadar süre olduğu da önemli değil. Yani istersen 10 senedir uğraş ama o şeyi düşündüğünde eğer hala sana büyük geliyorsa demek ki daha tam olarak o konuda koşullanmamış demektir bilinçaltı. Aslında normal gelen her şeye bilinçaltımız koşullanmış demektir. Yani herhangi bir şey bize normal geliyorsa bu her şey olabilir. Videoda bahsedeceğim üzere birçok örnekle o şey bizim artık bilinçaltımız olmuş demektir. Mesela staj yaptığım dönemde bir tane seri katille tanışmak zorunda kaldım. Adam o kadar rahat anlatıyor ki böyle nasıl öldürdüğünü, ne yaptığını, neler yaptığını falan. Ya benim kanım dondu. İnanamadım yani adamın anlattıklarına. Adam çok normal anlatıyor. Yani inanılmaz normalleştirmiş. Hatta bir ara şey falan dedi işte buradakileri de <laughs> yani etrafımız askerlerle çevrili olmasa ben zaten orada duramazdım. Adam çok normalleştirmiş çünkü yani meseleyi. Çok sakin anlatıyor öyle. Şöyle böyle yaparsın, şöyle olur falan. İşte bu onun negatif yönde o şeyi koşulladığını gösteriyor. Bilinçaltı için normalleştirilmiş. Bu her şey için işe yaradığı için bu uç örneği veriyorum. Diyelim çok büyük bir şey hayal kuruyorsun. Başta sana çok büyük geliyor, inanılmaz geliyor, mucizevi geliyor. Daha sonra onu zihne işledikçe o şey normalleşmeye başlıyor. Aşina oluyoruz. O şey bizim için çok sıradan gelmeye başlıyor. Zaten eğer aksi varsa, yani o şey bize halen büyük geliyorsa, halen daha inanılmaz geliyorsa o şeye sahip olsak bile şu anda O şeyi bize verseler bile, mesela miras kalsa bile veya işte piyangodan o para çıksa bile onu kaybetmenin bir yolunu buluruz. Çünkü bize çok büyük gelir o. Yani bununla ilgili hep şu örneği verirler, işte çocuk dondurma yerken eğer bir topu taşıyamıyorsa ona 3 top verdiğin zaman dolayısıyla devirecektir. Yani 3 topu ona tekrar vermezsin, ona bir top verirsin. Ki o onunla rahattır. İşte bizim hayatımızda da bu geçerli. Yani bilinçaltımızın rahat olduğu alanda yaşarız. Bilinçaltımızın kabul ettiği süreçlerde yaşarız. Aksi mümkün değildir. Aynı işi yapsak bile, aynı şartlara sahip olsak, aynı ailelerde büyüsek bile, burası da çok önemli. Yani illa mesela sallıyorum biri zengin, biri fakir, işte biri bilmem ne sevgi dolu, biri sevgi dolu olmayan, bu da değil. Aynı ailede yetişen iki kişi bile farklı tepki gösterip farklı bilinçaltı yapısına, farklı bir normalleştirme sürecine girebilir yani. Diyor ki madem evrendeki her şey eşitse, madem işte 1 milyon dolarla 1 dolar eşitse, o zaman enerjisel bazda neden birini kolaylıkla çekebiliyorum? Mesela bir Clio'yu neden çekebiliyorum da bir Ferrari'yi çekemiyorum? Evet, bunların ikisi de aslında eşit enerjiye sahip. Yani evrendeki madde atomlardan oluşuyor, boşluk. Birisi birazcık daha fazla atomlardan oluşur, birisi birazcık daha az atomlardan oluşur, şekil değiştirir ama sonuçta o da bir enerji. Fakat işte mesele ne? Bizim ona aşina olmamız, bizim ona bakışımız, bizim o şeyi hayatımıza çekmemizde zorlaştıran veya kolaylaştıran bir faktöre dönüşüyor. Yani o şey değildir asıl mesele. Bizizdir, zihnimizdir. Aşina olmuştur, normalleştirmiştir. Bilinçaltında o şey artık ona lüks bile gelmez. Yani mesela deniz manzaralı evlerde oturanlar bunu iyi bilir. Denize bakmaz bile artık. Normalleştirmiştir onu. Yani çok sıradan bir şey gibi gelir. Ve o sayede zaten oradadır. Eğer ona şaşkınlık veren bir şey olsa emin ol orada oturamaz. O şeyi yapamaz. Yani büyük bir şey, aslında şu anda büyük bir şey gibi düşündüğümüz o şeyi biz zihnimize koşulladıkça o normalleşecek. Mesela aynı işi yapan iki insanın bile gelirindeki farkın nedeni de budur mesela. Birisi büyük düşünür, onu normalleştirmiştir o rakamları. Ötekisi hala küçük düşünür ve korkar. Normalleştirmemiştir. Mesela bununla ilgili ben çok güzel yine bir örneğe sahibim. İsim vermeyeceğim. Türkiye'nin çok ünlü otellerinden birisine bir iş yaptı. Ve aralarındaki toplantıya ben de şahit oldum. Ben de oradaydım. Şimdi konuşuldu vesaire yapıldı falan filan, işler anlatıldı. Ben de kafamdan şöyle işte diyorum ki şu fiyat herhalde verir. Sallıyorum işte 10 diyelim, tamam mı? 10 birim fiyat verir diyelim. 10 katı fiyat verdi. Herhalde dedim o işte ünlü otel sahibi Kağıtları falan toplayacak. Böyle küfredip çıkacak dedim. Kapıyı çarpıp çıkacak. Çok inanılmaz bir rakamdı yani verdiği fiyat. Adam ne dedi biliyor musun? Dedi işte bu iş bu fiyata yapılır ya dedi. Başkalarına sordum dedi. Onda bir fiyat veriyor. Bu iş onda bir fiyata mı yapılır? Ben de içimden aynen şunu dedim. Muhtemelen birçok şu anda beni izleyen insan da bunu düşünüyordur. Enayi herhalde dedim ya da kazıklanmaktan hoşlanıyor herhalde falan diye düşündüm. Yani düşünsene, normal piyasa fiyatının 10 katı fiyat çeken birisi. Fakat daha sonra meseleyi aslında çözdüm. Nasıl? Şimdi büyük düşünen insan defalarca kez, adam bir sürü otel sahibi, bir sürü site yaptırmış, holding sahibi yani. Dolayısıyla şimdi enayi olmadığı kesin, kazıklanmaktan hoşlanmadığı da kesin. Ama mesele ne? Büyük düşünen insan tonlarca o tarz iş yaptırdığı için o işi yapabilecek insanın büyük düşünen bir insan olduğunu bilir. Yani o verdiği fiyatı eğer küçük düşünen bir insansa çekine çekine verir. Veya diğer taraftan yapamayacaksa küçük bir fiyat verir. Ve o işin yapılamayacağını göstergesidir iki tarz fiyatta. Dolayısıyla adam artık o kadar aşina olmuştur ki o duruma, karşısında da büyük düşünen birini ister. Ve bu işi yapabileceğini bilir. Aksi halde diğerine yaptırır, 10 defa yap boz yaptırıp daha da pahalıya mal olur. Ona aşina olurlar büyük düşünen insanlar. Ve karşısında da büyük düşünen biri ister. Küçük düşünen biriyle iş yapmak istemez. Yani eğer şu anda hayallerin sana çok yüksek geliyorsa, çok büyük geliyorsa bil ki onları elde edemezsin. Yani daha doğrusu koşullamaya devam etmeyi bırakırsan elde edemezsin. Etsen bile kaybedersin. Mesele işte sen bu koşullanmaları, bu teknikleri devamlı sürekli şekilde aşina oldukça o şeye, o büyük şu anda inanılmaz gelen şeye, o zaman o şey normalleştiğinde de bu senin davranışına, konuşmana, hareketlerine, yaptığın işe, her şeye yansıyacak. Yani işte o biraz önceki örneklerdeki gibi o şey artık alıştık artık normal. Böyle yani bu tarza bürünecek. O senin artık normalin olacak. O saatten sonra da zaten her şey çok daha rahat oluşmaya başlayacak. İlişkiler, sağlık, finans, her şey için geçerli. Eğer bunu anlamazsak da o zaman işte hep bir umut, istek, işte büyük düşünmeyi büyük umutlar zannederiz. Halbuki büyük düşünmek ona aşina olmak, rahat olmak demektir o alanda. En zor aşama budur yani. Clio'yu çekmek, Ferrari'yi çekmek değildir mesele. Onu işte çekebilen olmak. Hep söylüyorum ya, hayaller bizi geliştirmek için var. Biz artık o aşamaya geçmiş oluyoruz. Ve işte o zaman da aşina oluyoruz. O şeyler bizim için çok normal oluyor. Ve işte refah hayat, bolluk, bereket içinde olan hayat, huzurlu hayat, keyifli hayat bu şekilde oluyor. İçsel olarak onu normalleştirdiğin zaman bu zaten senin her şeyine yansıyor. O saatten sonra da hayatın o hale geliyor. Çünkü biz neysek dışarıda onu yaşıyoruz. Seni seviyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmadığın için sana sonsuz minnettarım. Görüşmek üzere.